Mahur, hadi uyan canım.
Günaydın.
Günaydın. Kahve?
Süper olur vallahi.
Nasıl hissediyorsun kendini bu sabah?
Çok fenayım, başım çatlıyor.
İlaç vermemi ister misin?
Yok canım, sağ ol. Ama keşke dün geceyi unutturacak bir ilaç olsa. Ne olurdu yani sabah uyandığımda her şey rüya olsaydı ki.
Ay keşke ya. Keşke hayat hepimiz için o kadar kolay olsa.
Bunu bana destek olmak için mi söylüyorsun şu an?
Hayır tabii ki. Sana kendini iyi hissettirebilmek için yapacağım tek şey kocaman sarılmak.
Sarılsana.
Gel buraya. Hmm, canım benim. Ne yaptın? Neye karar verdin peki?
Bilmem. Gitmek bir çözüm mü sence?
Yani ailenle ne yaşadım bilmiyorum ama belli ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Seni en son annenin ölümünde bu kadar kötü görmüştüm.
Sorma. Delirmek üzereyim.
Ben de tekrardan hastalanmandan korkuyorum. Bak canım, senin çok güzel bir kariyerin var. New York zaten yaşadığın, bildiğin bir yer. Git biraz kafanı dinle, sorunlarından uzaklaş.
Mesafeler gerçekleri değiştirmiyor ama.
Evet haklısın ama en azından gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalmayacaksın. Ya da şöyle düşün, onlarla yüzleşmeye hazır mısın?
New York'tan geldiğimde çok mutluydum biliyor musun? Burada yeni bir hayatım olacağı için çok heyecanlıydım. Geldiğimden beri sürekli kocaman bir kavganın içinde gibi hissediyorum. Ve işin kötüsü de ne biliyor musun? Sürekli yumruk yiyen taraf benim. Sanki buraya sadece yenilmek için gelmiş gibiyim. Keşke hiç gelmeseydim. Tamam, sen bilet işini halledebilir misin? Ben de gidip eve eşyalarımı toplasam olur mu?
Olur tabii, ben hallederim hepsini. İstiyorsan ben de alabilirim eşyalarını.
Yok. Yok, benim almam daha doğru olur.
İyi ol lütfen.